Selim'in partisine de elimiz boş mu gideceğiz? Bir hediye alamadık. Hay Allah.
Hallettim ben o işi.
Öyle mi? Ne aldın?
Gidince görürsün ne aldım.
Şimdi söylesen olmaz mı? Büyük bir şey mi planladın sürpriz gibi yoksa?
Bir tane oğlum var sonuçta.
Tabii. Sen de haklısın, doğru.
Aşağıda bekliyorum seni. Hazırlığın bitince gelirsin.
Kızlar, hoş geldiniz.
Biricik, her şey o kadar güzel olmuş ki ve sen çok güzel gözüküyorsun.
Canım, nasılsın peki?
Nasılsın derken? Çok iyiyim.
Şey, o talihsiz olaydan bahsetmiştim ama.
Aa, ama siz yani böyle olayları değişik yorumlarsanız hiç olmaz. Kim bilir ne anladınız? Aa, çok saçma. <laughs>